Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Samsun cephesinde flash kadro dışları var arkadaşlar. Bizi çok yakından ilgilendiriyor ve 4 tane lejyoner çok önemli oyuncular. Hele ki bir tanesi çok değerli bence. Niçam özellikle çok iyi bir oyuncu. Şimdi bu detayları aktaracağım. Nwakaeme bize bir oyuncu önerdi. Bunun hikayesi aslında dün gece bir Twitter'da birisi bunu paylaşıyor. Oradan daha sonra yürüyor. Benim de bugün tesadüfen karşıma çıkmıştı. Kanalıma aldım ve bunu sizinle paylaştım. Bir baktık arkadaşlar, sosyal medya yıkılıyor şu anda. Nwakaeme'yi buldu. Yeni Nwakaeme'yi buldu Trabzonspor takımı diye. Bir önceki videomda baktığımda çok olumlu geri dönüşleri aldım. Biraz bunu değerlendireceğiz. Bir transferde çok önemli yol kat edildi. Forvet transferinde. Bunu şimdi değerlendireceğiz ve bitme aşamasındayız arkadaşlar. Her an her şey olabilecek o isimle. Bunu konuşacağız. Artı 8 numarayla alakalı gene önemli bir detayım var. Trabzonspor takımımızda gene dünya yıldızı, daha önce de konuştuğumuz bir isim Paredes. Bu isim menajer tarafından da resmen kulübümüze önerildiğinin altını çizmek istiyorum. Orta sahada Philip Billing ile alakalı gene gelişmeler var. Dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video ile karşınızdayım. Bizim biraz moralimiz bozuldu maçtan önce. Visca kadroda yok, Draguş kadroda yok, Okay kadroda yok. Mendy cezalı derken rakipte de 5 tane, pardon 4 tane çok önemli oyuncu kadro dışı kaldı. Nedeni bakın, Samsunspor'da bir disiplinsizlik var demek ki. Niye? Samsunspor şu an şampiyonluğa gidiyorum diyor. İşte UEFA kupasına gideceğim diyor ve 4 tane önemli oyuncusu kampa katılmıyor, maça katılmıyor. Geç geldikleri için de bugün açıklama geliyor ve oyuncuyla alakalı Noel tatillerini uzattıkları için bir kadro dışı açıklaması yapıldı. Bu oyuncular Oliver Niçam, Dimata, Gaitan Laura, Flavin Tait. 4 tane önemli isim. Bu 4 tane isim kampa katılmıyor, takıma katılmıyorlar, geç geliyorlar. Thomas Reis tarafından alınan kararla Trabzonspor müsabakasında kadroda yer almayacakları açıklandı. Samsun cephesine baktım. Taraftarlar böyle bir maçtan önce niye kadro dışı bırakıyorsunuz diye biraz sitemlerde bulunmuşlar. Ama eğer bu oyuncuları kadro dışı bırakmasalardı diğer haftalarda olsun, diğer zamanlarda olsun, diğer tatillerde olsun camia ciddi anlamda etkilenirdi. Hoca belli ki diyor ki ben Trabzonspor maçını gerekirse kaybederim ama buradaki disiplini sağlayacak olan kişi benim. Ben olsam istiyorsa dünyanın en iyi oyuncusu olsun kadro dışı bırakırdım. Samsunspor'un şu an yapmış olduğu doğru arkadaşlar. Bir disiplin gerektirir bir takımda. Orası yoksa Dingo'nun ağrına döner.
Burada Thomas Reis'i tebrik ederim. Güzel bir hamle yaptı. Bizim için de güzel bir hamle oldu. Oyunculara gel diyeceğin zaman da gelmeyeceksin. Diğer oyuncuların suçu ne? Onların Christmas'ı yok mu? Diğer oyuncuların ailesi yok mu? Diğer oyuncuların da kutlamaya hakkı yok mu yani? Mesela örnek vereceğim. Hristiyan oyuncu olabilir. Yerli oyuncu da belki gitmek ister. Orasını bilemem ben ama burada Samsun cephesinde gelen bu kararlar Samsunspor takımını tebrik ederim. Doğru işler yapıyorlar demek ki. Bakın görüyorsunuz değil mi? Net bir karar almışlar. Objektif bir şekilde yorumluyorum. Samsun cephesiyle benim bir problemim yok. Burada taraftar baskısı var. Oyuncuları bu maçtan önce bırakmayın. Bizim için çok önemliydi. Çünkü bizim maçımıza çok farklı hazırlanıyor. Taraftarı da, camia da çok farklı hazırlanıyor. Samsun'da bu 4 tane oyuncunun kadro dışı kalması da bence önemli bir gelişmeydi. Flash bir gelişmeydi. Bunu da sizinle beraber paylaşmış olduk arkadaşlar. Önemli bir bilgiydi. Önemli bir detaydı. Bizde de maalesef Visca'nın durumu. Arkadaşlar bak, sorularınızı görüyorum. Visca ile Şenol Hoca arasında problem mi var? Soruları geliyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Bunu bir kere unutun. Lütfen böyle şeylerle sormayın. Soruları görüyorum. Yorumlamak istiyorum ama burada yanlış algılara gitmeyin. Adam sakat. Adamın yaşlandı. Artık Visca futbola veda etme zamanı geldi. Kendisi de bunun farkındadır. Lütfen bununla alakalı kafanıza tereddüt kalmasın. Böyle bir şey olsa dahi ben bunu zaten söylemem. Artı böyle bir durumda söz konusu bile değil. Net söylüyorum sizlere. Visca takım içerisinde de çok sevilen, hocanın da ondan faydalandığı bir oyuncu arkadaşlar. Benim şimdi size şöyle bir şey söyleyebilirim. Hocanın özellikle stoper mevkisindeki kararsızlığı var. Stoper mevkisinde bir kararsızlığı var. Orada Lundstram'la devam edeyim mi? Serdar'ı koyup orta sahada mı Lundstram'ı kullanayım? Ya burada bir gidip geliyor Şenol Hoca. Şu an Trabzonspor takımımızın kadrosunda zaten ciddi eksiklikler var. Sadece bir mevkide kafa karışıklığı var. O da stoperdeki Lundstram. Lundstram stoperde oynamaz ise orta sahaya kayacak. Stopere de Serdar'ı koyacak. Hüseyin Türkmen de iyileşmişti ama Hüseyin Türkmen bu arada kadroda var mıydı arkadaşlar? Bir anlık bir dalgınlığımıza geldi şu anda ama kadroda var diye hatırlıyorum ben Hüseyin Türkmen'i. Hüseyin Türkmen'e bir bakalım. Yanlış bir şey olmasın. Hemen bakıyorum burada. Şimdi çok önemli bir durum haber var. Santrafor'da, kanat forvette çok önemli bir gelişme var. Onu da şimdi sizinle beraber değerlendireceğim. Çünkü oyuncuda çok önemli mesajlar var. Çok önemli gelişme var. Bu gelişmeyi de sizinle beraber konuşmamız lazım. Şöyle bir bakıyorum ben. Batagov, Serdar, Barış, Hüseyin Türkmen yok kadroda. Evet, yanlış bir şey olmasın. Ali Şahin var kadroda. Hüseyin Türkmen'i kadroya sokmamış. Yani öyle bir durum oldu ki Hüseyin Türkmen kadroda yok. Benim de aklımda 4 oyuncu yok diye görüyorum. İşte Okay yok, Mendy yok, Draguş yok, Visca yok. Yani 4 tane oyuncu kadro dışı diye konuşuluyor. Ama bakıyorum şu anda kadroya. Pedro, Serdar, Ali Şahin, Eren, Lundstram, Ozan, Salih, Umut, Cihan yok. Yani şöyle de size göstermiş olalım. Belki görmeyenler vardır. Kadroda yok. Cihan Çanak'ı da oraya koymuşlar kapağı zaten. %90 Cihan Çanak sağ kanatta oynayacak.
Cihan Çanak çabuk hızlı bir oyuncu. Orada Muhammed Şam'la zaman zaman yer değiştirerek oynuyorlar. Bu maçta Cihan Çanak olsun, Nwakaeme olsun, artık Muhammed Şam olsun, oyuncu eksiltmeleri, ileride biraz daha kreatif anlamda öncelik almaları, sorumluluk almaları gerektiren bir maç. Orta sahada Ozan Tufan ve Lundstram ikilisi çıkar diye tahmin ediyorum. Ozan Tufan Umut Güneş yapar mı? Zor bir ihtimal. Hoca burada Serdar ve Umut Güneş arasında da gidecek. Serdar'ın durumuna bakacak, Umut Güneş'e bakacak. Şöyle bir handikapımız var. İki stoper de sakatlıktan dönüyor. Biri cezalıydı. Ondan önce oynamamıştı. Bir maç oynamıştı ama Batagov gene bir sakatlıktan dönüyor ama Batagov'un oynadığı süre zarfı içerisinde hepimizden de bir geçer not aldı. Biraz bu bölümü uzattım. Çünkü canlı yayını yapamayabilirim arkadaşlar. Bunun için birazcık bu bölümü uzatıyorum. Sizlere biraz daha detaylar vermeye çalışıyorum. Samsunspor maç sabahında videomuz gelir ama Samsunspor'un topa sahip olan, özellikle hızlı oyuncular olan, arkaya attıkları toplarda etkili olan bir takımdı. Ama bu 4 tane ismin olmaması tabii Samsun'da da biraz işin rengini değiştirecek. Önemli isimleri yok. Önemli bir gelişme bu bizim için. Yakından takip ediyorum. Yeni gelişmeler olursa karşınıza geliriz. Belki geç saatlerde bir yere gideceğiz çünkü bir misafirlik <laughs> çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geç saatlerde de olsa belki bir yayın açabilirim. Siz hazırlıklı olun. Bildirimlerinizi açın lütfen. Bunu da bu şekilde paylaşmış olalım. Gelelim transferle alakalı önemli detaylara. Nwakaeme'nin önerdiği oyuncu iyi bir oyuncu. Sadık Onjuale diye mi okulu? Onjuale mı artık nasıl okunursa bilmeyenler olabilir, izlemeyenler olabilir. Oyuncunun çok çabuk ve hızlı olduğunu, geri dönüşümlerinizi gördüm. Evet, çok iyi düşünmek gerekiyor diyenler var. Sadece benim yaklaşımım şu şekildeydi. Bizim mevkisel anlamda orayı doldurmamız bu oyuncuyla doğru mu? Bir tek burada ben buradaydım ama oyuncu gerçekten gelişim kaydeden, şu an çıkışını yakalayan bir oyuncu. Bakın bir önceki videomda çok iyi analiz ettim. Detaylı da aktardım. Şimdi tekrara girmek istemiyorum. İzlemek isteyen arkadaşlarımızın bir önceki videomuza dönüp izlemesini rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gelelim. 1. Berkay'dan başlıyorum. Berkay transferi maliyetsiz bir şekilde bitirilirse Berkay şu an Trabzonspor takımımız tarafından okeylenmiş bu oyuncu. Arkadaşlar düşüncelerinize karşı değilim. Yani herkese saygı duyuyorum. Ama bedavaya gelebilecek bir Berkay çıkarsa karşımıza bu transfer ya da takasla elimizdekinin maaşından kurtulabilip Berkay'ı getirebilirsek mesela bu transfer olabilir. Berkay henüz bir takımla anlaşmadı. Oyuncu Trabzonspor'a gelir mesajını verdi. Menajeri tarafından oyuncu bize önerildi. Berkay transferinde Şenol Hoca okeyini verdi. Artık Berkay tarafını bekliyoruz arkadaşlar. Burada net bir şekilde söyleyelim.
Larsen Trabzonspor takımımızın ilgilendiği hücumda özellikle Danimarka milli takımının oyuncusu Larsen de arkadaşlar şöyle de bir resmi gene izlemeyenler için, bizi takip edemeyenler için devamlı göstermek istiyorum. Çok yoğun bir mesai harcanıyor. Oyuncu için gerçekten çok yoğun bir mesai harcanıyor. Larsen de Trabzonspor takımımız oyuncuyla prensipte anlaştığı dakika bu transfer bitecek. Arada 1 milyon euroluk bir maaş farkı var. Sadece oyuncuda maaş farkı var. Orban imzayı attı, formalı resmini çektirdi. Gift Orban'ın oraya gitmesi bize müjde dedim. Bizle ne alakası var diyen arkadaşlarımız oldu bu transferde. Orban transferiyle alakalı. Ya arkadaşlar adamlar Larsen'in yerine oyuncu transfer etti. Larsen'in sözleşmesi bitiyor. Kulübü Larsen için yol ayrımına girebilir dedi. Alman basını Larsen'in yerine bir oyuncu alınırsa Larsen'in gidişi kesin dediler. Burada oyuncudan yol ayrımı çıkacak. Oyuncudan bir aylık söz konusu. 26 yaşında Larsen. Dinamik bir oyuncu, atletik bir oyuncu. İyi de bir isim bence ve Trabzonspor takımımız Larsen'de önemli bir yol kat etti. Oyuncunun maaşını çözdüğümüz dakika Larsen bitecek arkadaşlar. Görüntü bu. Herkes bunu söylüyor. Herkes bunu yazıyor, çiziyor. Larsen transferine dikkat çekiyorlar. Biz Larsen'de özellikle bitmek üzere diyorum şimdi. O her an bitebilir forvet transferi. Larsen'de nokta konabilir. Larsen transferini Şenol Hoca yapma ihtimali yüksek demiştim. Sevdiği tipte bir oyuncu. Oyun disiplinine sadık, iki yönlü oynayabilen, bileklerine de hakim, işi gerçekten bilen bir oyuncu. İzlediğim videolar kadarıyla da demiştim. Evet biraz sade bir oyuncu ama bilekleri çok iyi. Böyle çok ekstra çabuklu olan, hani atayım gideyim tarzında bir oyuncudan ziyade Visca'nın biraz daha bilekleri iyi olan hali gibi gözüküyor oyuncu. Visca'nın bir tık daha yavaşı. Düz bir oyuncu. Tam bir sistem, tam bir organizasyon oyuncusu Larsen. Trabzonspor takımımız bu transferi her an bitirebilir arkadaşlar. Hani hep böyle bitiyor bitmiyor abi şikayet ediyorsunuz görüyorum ama yani haberler bu şekilde ama burada oyuncunun bonservis konusunda ciddi anlamda bir mesafe kat edilip oyuncunun maaşında takıldı kaldıysak şu anda bunu size vermem lazım ve forvet transferi bitiyor arkadaşlar. Az kaldı gibi gözüküyor. Larsen'de önemli bir yol kat edildi. Geliyorum Zubkov'a. Arkadaşlar Zubkov transferi gerçekten hepimizi yoran bir transfer oluyor şu anda. Ukrayna'daki oyuncuları işte daha önce de böyle gündeme getirdiğimiz bazı oyuncular olmuştu. Bir türlü o bitirme işinde biraz sıkıntılar yaşadık. Yani şimdi Zubkov'da Trabzonspor takımımız teklifler çıkmaya devam ediyor. Kademeli bir şekilde fiyat yükseliyor deniliyor. Bu bir iddia. Ben bunu tabii ki de teyit ettiremedim. Edemem yani bunu. Her dakika yeni bir teklif iddiası geliyor. O geldi, bu geldi ama Zubkov'da da böyle bir durum söz konusu oldu. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Trabzonspor takımımız yoğun bir şekilde çalışıyor. Yoğun bir şekilde Zubkov'u bitirmeye çalışıyor. Larsen ve Zubkov aynı anda biter mi sorusu gelebilir. Bence bitmez. Burada Larsen bizim bitirebileceğimiz daha ekonomik bir oyuncu olduğu için Trabzonspor takımımız oradan bir Larsen'e yöneliş olmuş olabilir. Ama Zubkov çok net bir oyuncu. Çok İyi bir isim. Burada Trabzonspor takımı Zubkov'da hamlesini yapmasını bekliyorum. Zubkov'da da böyle bir hani istiyoruz. Son ana kadar zorlayacağız ama burada bir yerden sonra Trabzonspor takımımız özellikle Şenol Hoca sabırsızlığı var birazcık bu konuda. Çok olmuyorsa dönün Larsen'i getirin bana der. Zamanımız dar çünkü oyuncu transferleri zorlanıyor. Bakın arkadaşlar, elimizi çabuk tutmazsak, ben size bir kez daha söylüyorum. Buraya da yazalım şöyle de. Elimizi çabuk tutmazsak Larsen'i de alamayız. Alamayız. Çünkü bu oyuncuya da talipler var. Oyuncu şu an maaş beklentisi 3 milyon eurolar. Biz oyuncuyla aramızdaki maaş yükünü 1 milyon euroya kadar indirdik. Yani biz 2'lere kadar çıkarız. Bunda bir problem yok. Zaten bizim takımımızda düşünün, Denswil 2.250 alıyor şu anda. Düşünün yani. Savunma oyuncusu ve biz bu oyuncu kadro dışı bıraktık. Savic'in aldığı paralar ortada. Denswil olsun, diğer oyuncular olsun. Bu transferde de Trabzonspor takımımız yoğun bir şekilde çaba harcıyor. Maç öncesinde flash kadro dışları geldi. Gerçekten benim yüzüm güldü. Çok güzel oldu. Müthiş bir haber. Korkuyordum arkadaşlar. Gerçekten bizim deplasman kabusumuz, uzun zamandır kazanamamamız, Samsun'un içeride evet çok ekstra, dışarıda daha iyi, içeride ama bizim maçlarımızda taraftarla beraber daha iyi oynadığını biliyoruz. Ki bu orada önemli isimleri var kadro dışında bulunan oyuncular arasında. Özellikle orta sahadaki Niçam gerçekten çok iyi bir oyuncu. 5 tane gol atmış ve bizim maçımızda da gerçekten sürpriz yapabilecek bir isimdi. İyi de vuruyor topları. Allah'tan o oyuncunun olmaması beni en çok mutlu etti. İyi bir oyuncu. Gerçekten adam iyi bir isim. Gündem bu şekilde. Nwakaeme'nin önerdiği oyuncu yani çok ciddi bir ses getirdi. Tabii Nwakaeme çok iyi bir oyuncu. Önerdiği oyuncu da ister istemez gündem getirecek. Çünkü Nwakaeme gibi bir oyuncu mu acaba kafalarda soru işareti oldu. Nwakaeme'nin çabuğu, güçlüsü, dinamiği ben biraz daha Ekuban'a benzettim. Yeni Nwakaeme'yi bulduk mu bakacağız, göreceğiz nasıl bir gelişme olacak ama bu bir Twitter haberiydi. Daha sonra oradan yürüdü gitti. Haber daha da çok çoğaldı ve buralara kadar geldi. Bunun devamı gelir mi gelmez mi önümüzdeki günlerde, saatlerde göreceğiz inşallah. Canlı yayın yapabilir miyiz? Söz veremiyorum. Bakacağız durumumuza göre. Belki bir video ile sıkıştırırız geceyi. Bakalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.